Tekrardan selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Sıfırdan Ezel serisinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Pazar çarımızdaki tüm itemler neredeyse satıldı ve 3 won 20 M civarında bir para bıraktı. Bunların hepsini şimdi bir alalım. Sonrasında karbon olta vesaire bir çözmeye çalışacağım. Ardından devam edelim. Evet arkadaşlar, karbon olta malzemelerini şu şekilde aldım. Ekstra olarak da bir tane 50 hep kuponu aldım. Bununla balıkçılık kılavuzu alacağız. Şöyle büyük ihtimalle bir 7 günlük alırız başlangıç için. Kalan ipi de hemen harcamayız. Her an bir şey lazım olabilir çünkü. Şöyle ne kadar tuttuğumu sizlere bir göstereyim. Karbon fiber 66 M'de 3 tane aldık. Olta sapı, işlenmemiş olta, olta halkası vesaire de 10 M tuttu toplam. Ep kuponu da 70 M'de. Bu 70 M'in 20 M'ini vesaire kullanacağız bir haftalık alacağımız için. Öyle hesap edebiliriz. Yani totalde burası bize 2-2,5 won'a falan tuttu. Şimdi biz bu 2,5 won'u zaten bugün çok rahat bir şekilde çıkartırız. Belki üzerine biraz daha fazla yan koyarız. Yani yine karımızı elde ederiz buradan farmla beraber. Ben şimdi balık tutmaya geçiyorum. Yappi vesaire tutarsam kayda girerim başlarda. Ondan sonra en son toplamda ne kadar topladığımı sizlere gösteririm. En sonunda da bir kar hesaplaması yaparız. Evet, şu şekilde karbon oltamı yapıyorum. Craftladım. Karbon oltamız 30 günlüğüne geldi şu anda. Böyle bir elimize takalım. Bunu da arka sayfaya alalım şu şekilde. App kuponu burada. Bunu da şu şekilde basalım. Ardından Nesne Market'ten balıkçı kılavuzumuzu alalım. Böyle bir haftalık 18 epe aldım. 39 epimiz kaldı. Bu her an bir şey lazım olabilir. Belki hırsızın eldiveni biter. Belki ani başka bir şeyler lazım olabilir diye tutacağım bunu. Hemen harcamayalım. Şöyle depomuzdan balıkçılık kılavuzunu da indirelim. İlk balığımızı sizlerle birlikte tutmak istiyorum. Böyle ilk balığımızı sallayalım. Bakalım ne gelecek. Minik balık, gerek yok. Geçtim. Bir tane de attım. Nehir alabalığı geldi. Bunu da geçtim. Oltaya bir şey takıldı ama ne olduğu belli değil. Bunu da geçtim. Ben en iyisi oltaya değerli bir şey gelirse tekrar kayda girerim. Arkadaşlar şu anda altın sudak balığı geldi oltaya. Şunu sizlerle bir tutalım bakalım. Çok güzel. İlk balığımızı tuttuk. Yaklaşık 9 yemde bir tane altın sudak balığı aldık. Bu gerçekten çok iyi oldu. Ardından hemen de altın ton balığı geldi. Bunu serbest bırakıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Serbest bıraktığımız zaman bize bir saatlik buff veriyordu. Şöyle bir serbest bırakalım. Altın ton balığı mutlu bir şekilde suya atlıyor. <laughs> Şöyle çok güzel oldu. Bundan da bonusu aldık. Bir saat boyunca aynen. Ben bir saat boyunca bir balık tutayım. Yap bir yengeci tuttum az önce. Gerçekten çok iyi oldu. İlk yappemizi ve ilk altın sudak balığımızı da bu şekilde aldık. Bundan sonra bir saat boyunca balığımı tutacağım. Ardından toplama hasılatı sizlere gösteririm. Arkadaşlar yaklaşık ilk yarım saat bir bitti. 32 dakika olmuş. 32 dakikada 8 tane yappi, 2 tane altın sudak, 3 tane sevimli balık, 5 tane hamsi, 1 tane kral yengeci, 1 tane yılan balığı, 2 tane kadife balığı, 2 tane zargana, 4 tane Kurbağa balığı ve 2 tane de palamut. Ekstra olarak da 2 tane deniz kızı anahtarı bulduk. Dediğim gibi yaklaşık bunlar yarım saatte oldu ve gerçekten çok güzel yan getirisi olacak bizlere. Ben kalan süreyi de tutmaya devam edeyim. Hepsi bittiği zaman <laughs> devam ederim. Evet arkadaşlar, bir saat doldu. İlk yarım saate göre daha az getirisi oldu ama yine de gayet güzel. Toplamda bir saatte 11 yapı vesaire aldık. Ben şunları bir pişireyim. Ondan sonra bir pazara geçeyim. Bir fiyatlarına bakayım. Toplam ne kadar yan getirisi oldu bir hesaplayalım. Tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, hepsinin fiyatına baktım. Yap bir 21.5 M, altın sudak 4.5 M, palamut 4.3 M, kurbağa balığı 1.4, kadife 2.4 civarı. Bu şekilde devam ediyor. Toplamda 320 M civarı da bir para bırakacak. Buradan yaklaşık 2.5 won karbon olta ve hep kuponuna para gitti. Yani biz buradan gene parayı çıkardık fazlasıyla. Ben şimdi pazarı kurayım. Evet arkadaşlar, pazarı kurdum. Ekstra olarak da deniz kızı anahtarları vardı. Bunlar da pazarda 2.1 M civarında. Ben de o fiyattan çok fazla kase atmadan, piyasayı düşürmeden salladım. Şimdi pazarımızı kuralım. Farm'a devam edelim. Arkadaşlar hemen kayda girdim. Şöyle hızlıca bir onu bozdurmak istiyorum şöyle. Böyle depocunun oraya bir gidiyorum hemen. Şöyle ekranı değişeceğim ve size bulduğum eşyayı göstermek isterim. Şöyle parayı bir alalım. Böyle 2 won 70 M'in hepsini bir aldım. Şuradan savaş yaban domuzu buldum arkadaşlar. Hem de manu yansıtmalı. Normalde 2 won civarı. Normal yaban domuzları bir haftalık 2 won civarı. Hepsine bir baktım ben. Bir şey yoktu. Ama şurada gözüme mani yansıtılmış çarptı. Arkadaşlar 2.5 won'a. Şunu kimse çekmeden ben bir alayım. Çok güzel oldu. Bu çarımıza hız katacak. Ve şu şekilde manılı yaban domuzunu ve elimizde arta kalan parayı bir verelim. Ve çok güzel manımız oldu. Şöyle de bir binelim. Gerçekten çok güzel. Çarımız artık çok daha hızlı bir şekilde farm atabilir. Ben başka bir gelişme olursa tekrar kayda girerim. Ve arkadaşlar ETP görevi de bildiğiniz üzere artık 30 seviye olduğumuz için geldi. Şöyle ETP görevine ben bir ikinci köye geçip başlayayım. Bir metin buldum. Şekil sizlerle bir onu kesmek isterim. Hem hasarımızı da görürüz. Şu şekilde vurmaya başlayalım. Hasarımız 700'e kadar çıktı. 730 gördüm. Gayet güzel bir hasar şu anlık başlangıç için. Biraz farm atarız. Bugün belki zırhı çözebilirsek zırhı çözmeye çalışacağım. Çünkü gördüğünüz üzere burada hala biraz da olsa can gidiyor. Zırhı çözersek gerçekten çok güzel olur. Ben şöyle eldiveni bir takmak isterim. Drop'u full alalım. Böyle kestik. Artı 4 kavrama taşı çok güzel. Çok güzel başlangıç. Böyle beceri kitabına bir bakalım. Çivit kurt ruhu. Bu da güzel para edebilir. Bunu da kenara ayırdım şu şekilde.
Onun dışında çanlara bir bakalım. Yelpazelere bakalım. Şöyle ETP'miz var, onu alalım. Bunun efsunu yok. Şu çana bakalım. Bunun da efsunu yok. Şurada da bir yelpaze var. Bunun da efsunu yok. Sanırım hepsi efsunsuz geldi. Bir metin daha buldum. Bu şekilde kesmeye başlayalım. Bir eldiveni direkt takarak başlayacağım. Çünkü bunu gayet hızlı kesiyoruz. Ayrıca buranın artı basmalarını da ben şu şekilde ayırdım. Para eden artı basmalar bunlar. Onun dışında para eden artı basma daha henüz başka görmedim. Galiba en çok para eden bunlar. Evet, metnimiz kesildi. Bu sefer artı 4 bir taş alamadık ama olsun, sıkıntı yok. Alev vuruşu BK. Şöyle bir ETP'mizi daha aldık. Başka metin aramaya devam edeyim. Hemen yakınımızda bir metin daha buldum şu şekilde. Ayrıca burada da bir arkadaşımız metni kesmeye çalışıyor ama sanırım o avda. Bu arada canımız 35'lik metinlerde biraz fazla gidiyor. Bunu da sanırım şeyle çözmemiz gerekecek. Bir zırh halletmemiz gerekecek gibi duruyor. Zırh halledersek zaten çok da bir sıkıntı yaşamayız. Canımız o kadar çok inmez. Ayrıyetten artı 4 hız taşı eklersek gene hızımıza hız katar. Ve evet, yattık. Çar dayanmadı ne yazık ki. Bizim zırhı bir an önce çözmemiz gerekiyor. Burayı bir temizlemek isterim. Gerçekten çok fazla vuruyorlar çünkü. Özellikle de okçular şu an yaklaşık her biri bana 100 hasar vuruyor ve canım 2K yani. Gerçekten fazla. Bir arkadaş geldi. Umarım kase atmaz. Mavi bayraktan niye buraya geliyorlar? Onu da anlamış değilim. 32 level ve sura. Değişik. Böyle metnimiz neredeyse kesilmek üzere. Ve sanırsam ölmeden bu sefer kestik. Aynen. Gene bir gayalık taşımız vardı. Onu aldım. Ayrıca beceri kitabımız güçlü beden. Güzel. Çok güzel paralar edebilir bu da. Böyle ejderha taşı parçalarını da bir almak isterim. Tamam. Bu görevde neredeyse bitmek üzere. Yarısını tamamladık bile. Arkadaşlar hemen tekrardan kayda girdim. Şu şekilde bir zırh buldum. Artı 9 kaplan plaka. Kaplan plaka olması gerçekten hiç ama hiç önemli değil. Çünkü 10 ateş, 1500 HP ve 5 HP absorbesi var. Bu bizim ileride de işimize yarayacak. Örümcek zindana çıktığımızda da 10 ateş olması bizim için kafi olacak. Eğer ki iç itemlerimiz komple 10 ateş olduğu senaryoda bile 10, 10, 10, 30 buradan, 10, 10 buradan 50. Kostümlerden zaten 15 alacağız. 80 ateşi çok rahat bir şekilde görebileceğiz ve 80 ateşli bize gayet yeterli kalacaktır. Ben o yüzden bunu almak istiyorum. Şu şekil Yangubona deyip onu bozduracağım ve bu zırhımız bizim için hayırlı ve uğurlu olsun. Ek olarak ben bir de buna hız taşı basmak istiyorum. Artı 4 hız taşları bir ne kadar? 9 emmiş, çokmuş ama artı 3'leri ne kadar peki? Artı 3'leri uygun ama ben artı 4 basmak istiyorum. Umarım ki tekte geçer. Şöyle bir denemek istiyorum. Şöyle hadi. Umarım tekte geçer. Tekte geçti. Gerçekten çok iyi. Zırhımız hayırlı uğurlu olsun. Görünüşü de bir o kadar güzel. Bildiğiniz üzere artık 30 seviye olduğumuz için at görevi de açıldı. Ben şöyle at madalyonu almak istiyorum. Şöyle 9 tane at madalyonu da aldık. Seyis'e geldim. At sürmek istiyorum. 20 tane yabani okçu öldür görevi geldi. Gelmişken şurada da bir metin var. Bunu da sizlerle beraber bir keselim. At görevine başlamadan önce şu metni bir keselim hemen. Böyle metnimizi neredeyse kesmek üzereyiz. Ve kestik.
Böyle güzel. Taşımızı aldık tekrardan. BK'mız sinsi zehir. Tamam, bunu da ayıralım buraya. Şöyle yelpazelere bir bakalım. Bir tane yelpaze varmış. Bu da efsunsuz zaten. Devam edelim. Bu arada şu anki hızımız gerçekten çok güzel. Aşırı yavaş gidiyorduk. Artık hızımızı ıskattık. Taşın geçmesi gerçekten çok güzel oldu. Taşın geçmesiyle şu an resmen uçuyoruz. Ben şurada bir yabani okçu gördüm. İki tane. İlkini bir keselim. Devam edelim. Hemen burada bir metin daha buldum görevi yapmak için yabani okçu ararken. Hızlıca bunu da keselim. Metin keserken bir yandan da ETP görevimizi yapıyoruz tabii ki de. 6 tane oldu bile. Yerdekiyle beraber 7 tane olacak. Bir yandan ben okçu çarlar kasmaya başlayacağım ETP görevi için tabii ki de. ETP gerçekten güzel para bırakıyor. Taşımızı alalım. Beceri kitabımız. Ruh vuruşu güzel. Bu da iyi paralar edebilir. Şöyle ejderha taşı parçalarımız da var. Bunları da ayırdım hemen. Yelpaze var mı? Yelpaze yok. Devam edelim. Bir yabani okçu daha buldum. Bunu da keselim sizlerle. Böyle bu yabani okçuyu da indirdik. Kaldı 17 tane sanırsam. Aynen 17 tane. Ben bunu bitirip hemen geleyim. Burada bir arkadaşımız galiba çift çar beraber ETP görevi yapıyor. Şöyle düşürdüğü itemlere bir bakmak isterim. Sanırım kendisinin ihtiyacı yok. Yelpaze çanlara vesaire bir baktım ama sanırsam bizim de işimize yarar bir şey yok. Yabani okçu ararken burada bir metin daha buldum. Ama arkadaşımız galiba oto avda. Arkadaşımızın gücü zaten bu metni kesmeye yetmiyor. Büyük ihtimalle de otoda cevap da vermedi. Ben yazdım. Sanırım bu metin bizim hakkımız. Metni kesmeden çıkan yabani okçuları da keselim de bir yandan görevi de ilerletiriz. Metnimizi de neredeyse kestik ve kesildi. Taşları yine bir aldım. BK nerede? BK arkadaşa düşmüş ve galiba otoda değilmiş. Cevap vermedi halbuki. Oyunda olduğunu bilseydim kesmezdim metni. Kase atmak istemedim çünkü. Görevimize devam edelim. Bir metin daha buldum ama galiba mavi bayraktan bir arkadaş kesiyor. Aynen kesti. Arkadaşlar burada bir vahşi okçu buldum. Bundan bir belki Dolunay veya GB'yi alabiliriz yüksek ortalamalı. Şöyle bir keselim. Ne yazık ki bir şey atmadı. Burada bir metin daha buldum. Bunu da sizlerle beraber bir keselim. Son olarak avlamamız gereken 4 tane yabani okçu kaldı. Bu metinle beraber büyük ihtimalle bu görev biter. Metinden çıkan yabani okçuları vesaire keseriz ve bu görevi tamamlarız. Ve son bir tane kaldı. Yabani okçuyu da keselim ve görevimizi tamamlayalım. Ayrıca metnimiz de hala duruyor. Bunu da hızlı bir şekilde keselim. Ve metnimizi kestik. Artı 2 hız taşı düştü. Güzel. Beceri kitabı karanlık koruma tamamdır. Yelpaze vesaire var mı diye baktım. Bir tane çanımız var. Çift efsunlu ama ne yazık ki yine zeka vesaire yok. İki şimşekli de bir tane aslan plaka varmış yerde. Ne yazık ki tam efsun değil. Para edeceğini düşünmüyorum. Biz hızlıca gidelim, bir atımızı alalım. Ve yetenek sınavı sonuçlarından at görevimizi tamamladık. Atımızı almamıza 10 saat var. 10 saat sonra atımızı alacağız. Ekstra olarak metnin çıktığı yer gerçekten çok garip. Burada bu metni kesebilir miyiz acaba? Bir denemek istiyorum.
Ve evet, kesebiliyoruz. O zaman bu metnimizi de burada keselim. Şöyle eldivenimizi takalım ve metnimizi son vuruşu yapalım. Olamaz. <laughs> İçeride düştü. Yani bunun olması beklenilebilir bir şeydi ama sanırım alabilmemizin bir yolu yok. Ben biraz almaya çalışacağım. Taşı aldım ama sanırım BK'yı alamayacağız. İçeride giremiyoruz ne yazık ki. Evet, BK'mızı alamıyoruz ama taşımızı aldık. Sıkıntı yok. Devam edelim. KTP görevimiz de bitti. Hızlıca onu da bir verelim. Çok güzel. Korumuzu aldık. Hazır buraya gelmişken av görevimiz C-Rank'ı da tamamlayalım. Evet, C-Rank'ı bulduk ama sanırsam hileci var. İsmi Fleron. Ben şuradaki C-Rank'ı öldürmeye çalışayım o gelmeden. Görevimizi tamamlayalım. C-Rank'ı öldürdük. Ödülümüzü de alalım. Bir sonraki göreve geçelim. Vahşi uzman, Vahşi Yüzbaşı ve Ork Reis'i. Bunları öldürmemiz gerçekten çok zor. Özellikle Ork Reis'ini bu seviyede öldüremeyiz. O yüzden sıfırlayacağım. Murang, Yonki ve Lian verdi. Ben bu canavar kartındaki bu slotları arayıp hemen geleyim. Lian'ı bulduk hemen. Onu da öldürdük. Sırada Murang ve Yonki kaldı. Canavar kartı görevimiz için slotları ararken bir tane siyah metin buldum. Bunu da sizlerle beraber bir kesmek isterim. Eldivenimizi taktık ve metnimize vurmaya başladık. Metnimizi kestik ve bir tane beceri kitabı, karanlık koruma. Bunu da ayırdım kenara. Onun dışında yelpaze vesaire yok. Devam edelim. Murang'ı bulduk. Hızlıca bunu da keselim. Sırada Yonki'yi var. Evet, Yonki'yi de buldum ve canavar kartı görevimizi tamamladık. Böyle ödülümüzü de alalım. Sıradaki görevimiz ne? Scrofa, Tigris ve Sirang. Sirang'ı hemen şurada keselim. Ardından Scrofa ve Tigris'in yanına doğru yola çıkalım. Sirang'ı da kestik. Scrofa ve Tigris'in yanına doğru yola çıkalım. Evet, Tigris'i de burada bulduk hemen. Hızlıca Tigris'i keselim ve Scrofa'ya doğru ilerleyelim. Binekten indim. Çok sekiyordu ve Tigris'i de kestik. Hadi Scrofa'ya doğru gidelim. Yanlış hatırlamıyorsam Scrofa buralarda bir yerde çıkıyordu ama galiba yok. Ha, buldum, buradaymış. Ve Scrofa'yı da keserek canavar kartı görevimizi bir kez daha tamamlamış olduk. Ödülü aldım. Tekrardan göreve bakalım. Lian, Scrofa ve Bera. Hazır buradayız. Bir C'ye atalım. Scrofa'yı burada bir daha keselim. Ardından Bera'ya, oradan da Lian'ı arayalım. Sanırım Scrofa burada değil ama Lian'ı bulduk. Lian'ı keselim. Scrofa da buradaymış. Scrofa'yı da bulduk. Sadece Bera kaldı. Bera'yı da burada bulduk. Bera'yı da keselim ve canavar kartı görevimizi tekrar ve tekrardan tamamlayalım ve kestik. İkinci köy görevlerine geçtik. Şöyle Vahşi Yüzbaşı, Vahşi Okçu ve Siyah Fırtına Pu Hıvan. İkinci köye geçelim o zaman. İkinci köydeki canavar kartı görevlerini ilerletmek için geldim ama burada bir metin buldum. Bunu kesmek istiyorum sizlerle.
Canı da çok azmış halbuki. Sanırım birisi canını yarıda bıraktı. O zaman bize nasipmiş diyelim. Ve kestik. Canavardan koruyan taş ve beceri kitabımız ne? Hava kılıcı gerçekten çok güzel oldu. Sanırım bugünkü ilk hava kılıcımız. Bunu bir okumak istiyorum ben. Sonuçta artık Master 1 oldu. Bunu umarım ki Master 2 olur. Yaktı ne yazık ki. Sıkıntı yok. Devam edelim. Evet, burada bir metin daha buldum. Bunu da keselim. Eldiveni de takalım ve kesmeye başlayalım. Ve kestik metnimizi. Taşı alalım. Beceri kitabımız. Dehşet, çok güzel. Çok güzel. Bu da güzel para edebilir. Yelpazemize bakalım. 2 kritik. Ama yine de para edeceğini düşünmüyorum. Attım yere. Evet, burada yan yana iki tane metin var. Gerçekten çok iyi. İkisini de hızlı bir şekilde kesmek istiyorum. Ve siyah metinden başlayalım. Ve metnimizi kestik. Bir taşı alalım tekrardan ve beceri kitabı yırtma. Tamam, güzel. Hiç sıkıntı yok. Böyle bir sonraki metnimizden devam edelim. Umarız ki bugün bir tane daha hava kılıcı BK düşürebiliriz. Gerçekten çok ama çok güzel olur düşürebilirsek. Ve metnimizi kestik. Çok iyi. Böyle yaşam taşını aldım. Ayrıyetten bir tane de beceri kitabı var. Yaşama isteği. Sıkıntı yok. Böyle ETP'leri de bir toplayalım bir yandan. Onun dışı kaynak can ve başka da bir şey yok sanırım. Efsun'u bir tane daha kaynak can varmış. 4 şeytanlık. Tüh, devam edelim. Sanırım bu siyah fırtına Puhuvan gerçekten çok zor çıkan bir slot. Bunu es geçmek istiyorum ben çünkü yaklaşık bir 20 dakikadır vesaire köyde geziyorum, arıyorum her yere. Ama bulamadım, o yüzden bunu es geçmek istiyorum. Bugün sıfırlayamıyormuşum daha fazla. O zaman bir sonraki güne kaldı. O halde şu anda elimde 8 tane canavar kartı var. Bunların hepsini bir basalım. Hepsini bastık. İlerlemelere bir bakmak istiyorum. Gayet güzel ilerlemeler. Gayet güzel. Bir tane vahşi uzman buldum. Bunu sizlerle beraber bir kesmek istiyorum. Belki Dolunay veya GB'ye atar. Eldiveni takamadım ama sema elbisesi attı. Hepsini da yok. Neyse, evet, bir metin daha buldum burada. Hızlıca bunu da kesmek istiyorum. Bu bugünkü son metnimiz olsun. Saat de epeyce geç oldu. Artık oyuna da yarın devam ederiz. Tabi video daha devam ediyor ama benim için bugünlük yeter. Dönüşüm küresi düştü. Güçlü yabani değil. Bu da güzel paralar edebilir aslında. Bunu da aldım. Kenara ayırdım. Bunun da fiyatına bakarız. Ve metnimizi kestik. Ve taşı bir alalım. Beceri kitabı büyülü keskinlik. <laughs> Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir kapanış oldu son metine özel. Şöyle son statümüzü de HP'ye verelim. 30 seviyede sabit kalacağım. Bunun için bir sırlar yüzüğü daha çekmem gerekiyor sanırım. İlk haftayı doldurduk oyundaki. Gerçekten bir haftada çok güzel gelişim kat ettik. Ben şu itemleri bir pazara kurayım geleyim. Pazarı şu şekilde kurdum. Taşları 375K'dan attım. Artı 4 kavrama taşını 3.6 M'den attım.
Onun dışında satılmayan balıkların fiyatını birazcık düşürdüm. Artı basmalar çok para etmiyormuş ama değerli taş parçası gerçekten çok güzel para ediyor. Onun dışında bu hesapta biraz ep harcamam gerekiyordu kaşmir paketi almak için, çünkü yetmedi alan. O yüzden şöyle bir saç stili aldım. Ayrıyetten kaşmir aldım ve pazar alanı biraz daha büyük oldu. Şu şekilde öbür itemleri, balıkları vesaire attım. BK'ları da şu şekilde attım. Pazarımızı kuralım. Ben artık yoruldum. Bugünlük bu kadar. O zaman ben kaçtım. Evet, tekrardan selam. Şöyle at resmini bir alalım. Görevi tamamladık. At resmini aldık. Atı bir de çağıralım. Atın görevini de yapalım hemen. Nereye yolladı? Aşağı tarafa yolladı. Oraya bir gidelim hemen. At görevimizin ikinci aşamasını bir tamamlayalım. Bize gösterdiği yere ben gittim. Şimdi şu şekilde bakalım tek de geçecek mi? Tek de geçti. Çok güzel. Evet, tekrardan selam. Şöyle pazarımızdaki itemler neredeyse satılmış durumda hepsi. Şöyle 60'a yakın civarda bir para alıyoruz hemen hesabımızdan. Ayrıyetten ben bayağı bir farmladım arkadaşlar. Şöyle neredeyse bir sayfadan biraz fazla bir BK var burada. Ayrıyetten iki zekalı da bir çan düşürdüm. Bunu da biremden sallarım büyük ihtimalle. Belki satılır. Buradan da bir yan getirisi olur. Onun dışında BK'lar arasında çok fazla değerli BK yok ama buradan gene güzel bir yan getirisi olacağını düşünüyorum ben. Evet, pazarı kurdum. Pazarımız tam olarak burada. BK'lar şu şekilde ve ayrıyetten taşları vesaire de burayı şu şekilde salladım. 2 adet pazarım var şu anda. Ayrıyetten pazarımız yeri de tam olarak burada. Bundan sonra pazarlarımı ben buraya kurmayı planlıyorum. Burası bizim pazarlarımı kurduğumuz yer. Altın ortasının hafif sol kısmında. Dediğim gibi BK'lar burada, taşlar vesaire burada. İlk olarak ben dün bir tane hava kılıcı düşürmüştüm. Bunu bir okumak isterim. Henüz okuyamıyoruz. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradan becerilerimizi sıfırlayalım. Becerileri sıfırladık. Tekrardan yeteneğimizi aldık. Tekte master olursa güzel olur tabii yine. Tekte master olmadı, o zaman tekrar sıfırlayalım. Evet, sonunda 17. de master yapmayı başardım. Sanırsam artık BK'mızı okuyabiliriz. Şöyle okudum. Bunu da yaktı ne yazık ki. Ayrıyetten hazır 30 level olduğumuza göre ork dişi biyoloğunu da vermeye başlayalım. Biraz pahalıymış bunlar ama düşündüğümden biraz daha pahalı çıktı. Bireysele baksam 16'ya 10 tane var. Şöyle 10 tane alalım. Evet, şu şekilde de ilk biyoloğumuzu sizlerle beraber bir verelim. Şöyle bakalım, geçti, çok güzel. Evet, yeni bir günden merhaba. Şöyle pazar çarımızdan parayı bir alarak başlayalım. Yaklaşık 55 M civarında bir para aktardık pazar hesabımızdan çarımıza. Bildiğiniz üzere bizim bir kuşağımız eksik şu anda. Önemli olan itemlerimizden bir tanesi kuşak. O yüzden böyle bir yay almak istiyorum. Kenara atalım. 39 ortalama, 4 şeytan 1 bayılma. Gayet güzel efsunları var. Üstüne üstlük 5. efsunda atılı değil. Belki 5. efsunu atarız. Kritik veya delici getirebiliriz. Bunu bir alalım. Evet, aldık.
Şöyle bir arkadaşımız bize bu yay için 5. efsuna iklem atacak. Arkadaş para istemediğini söyledi. Değerli bir şey değil kutsama küreleri. Hayvanlara karşı güçlü bir. Teşekkür ederiz. Evet, bugünkü at görevimizde başlayalım artık. Nereye yolladı? Bu tarafa yolladı. Buradan devam edelim. Ve görevimizi teslim ettik. Şöyle umarım tek tek geçer. Ne yazık ki yaktı. Ben bunu yapıp geleyim. At görevimizin 3. aşamasında tamamladık. Evet, yeni bir günden merhaba. Şöyle ben 1.5 envanter bir balık tuttum yaklaşık. Şunların hepsini bir pişirelim, kaç tane olduğuna bir bakalım. Evet, hepsini pişirdim. 9 adet yapbi, 10 adet altın sudak, 19 hamsi, 20 zargana, 4 adet kadife, 5 adet kurbağa balığı ve 1 adet palamut tutabilmişiz. Ekstra olarak da 15 adet de deniz kızı anahtarımız var. Şimdi bunların bir fiyatına bakalım. 1,5 saatte bize ne kadar getirisi oldu bir hesaplayalım. Ayrıyetten altın ton balığı bonusu bu 1,5 saat içerisinde yoktu. Çünkü bu sefer benden kaçmıştı, tutamamıştım. Evet, hepsini hesapladım ve yap bir 20 M civarı. Gene fiyatları stabil. Şurada fiyatları yazıyor. Toplamda 1,5 saatlik altın ton balığı bonusu olmadan balık getirisi 320 M civarı. Yani yaklaşık saatte 2,5 won'a yakın bir civar bonussuz. Bonusla beraber 3,5 won'a kadar çıkıyor. Evet, pazarımı şu şekilde kurdum. Dediğim gibi yazdığım fiyatın bir yang altına attım şu şekilde. Çok fazla piyasayı düşürmeden hepsini bir salladım. Buradan 320 M'e yakın bir para gelecek. O parayla büyük ihtimalle kuşağımızı alır, kuşağımızı çözeriz. Şöyle biyoloğumuzu da verelim. Çok güzel, bu da geçti. Harika. Ek olarak ben ayrıyetten hava kılıcı BK aldım. Bunun süresi henüz gelmedi ama tekrardan bir becerileri sıfırlayarak bir okumak istiyorum ben. Artık bir M2 olsun hava kılıcımız. Evet, M1 yaptım ve tekrar okumak istiyorum şöyle. Bu sefer bir totem gibi bir şey denemek istiyorum ben. Şöyle geldim. Hava kılıcını yakarken okumayı çalışıyordum ama yanlış tuşa bastım.
Bu bizim eşeğimiz.
Yaktı ne yazık ki. Bu sanırım 4. yakışı. Sanırsam bu video yeteri kadar uzun oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de sebebini yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.